Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşler, öncelikle gününüz hayırlı ve bereketli olsun. Bugün size inşallah çok önemli bir dua paylaşmak istiyoruz. Malumunuz öyle bir zamandayız, ahir zamandayız. Yani sıkıntısız e, insan yok, dertsiz insan yok, üzüntüsüz insan yok. Düşmanları olanlar var vesaire. Bugün inşallah e, size paylaşacağım dua sabah namazının sünnetinde okunması gerekiyor. Malumunuz Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sünneti sabah namazında elhamdan sonra Kul ya eyyuhel kafirun okumak birinci rekatta. İkinci rekatta da yine elhamdan sonra Kul huvallahu ahad okumak sünnet olan. Fakat İmam Gazali Hazretleri ve büyükler diyorlar ki işte e, düşmandan vesaire ondan emin olmak isteyenler, üzüntüden, kederden, sıkıntıdan emin olmak isteyenler birinci rekatta sabah namazının sünnetinin birinci rekatında elham okuduktan sonra Elem Neşrah okusun. İnşirah suresini okusun. Ardından sünnet bozulmasın diye Kul ya eyyuhel kafirun okusun. İkinci rekata kalktıktan sonra yine elhamdan sonra bu sefer Elem tera keyfe Fil suresi, Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil suresini okusun. Yine sünnet bozulmasın diye ardından İhlas-ı Şerifi Kul huvallahu ahad okusun. Böyle yaparsa inşallah, yani unutmazsak bunu, her sabah namazının sünnetinde bunları okursak Allah'ın izniyle düşmanlardan, sıkıntılardan, dertlerden Allah'ın izniyle emin olacağız. Rabbim cümlemizi, bütün kardeşlerimizi her türlü afetten, beladan korusun, muhafaza eylesin. Allah'a emanet olun, selamette kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.